Ulaşabiliriz. Devletin verdiği izinle basılmış olan, barkodu devletin verdiği barkodla almış olan gazete, kitap veya dergiyi evinde bulunduran, yine devletin verdiği izin sonucu faaliyette bulunan bir bankaya para yatıran veyahut da para çeken, yine devletin izin verdiği hatta teşvik ettiği okullarda okuyan ya da çocuğunu okutan veyahut da o okullarda görevli olan ya da sendika, sivil toplum örgütü gibi yerlerde çalışan insanlar ya da bir siyasi parti lideri, bir cemaat lideri veyahut da sıradan vatandaş hükümete muhalif ve hükümet istifa diyenler ya da bir inanca, bir mezhebe veyahut da etnik bir kökene sahip olup bunlarla ilgili, bu e, sıfatlarla ilgili meşru taleplerde bulunanlar ya da e, devletin veyahut da hükümetin her ne adı olursa olsun, adı altında olursa olsun bir çevre düzenlemesine yine meşru olarak hayır diyenler, komutanları git dediği için giden, dur dediği için duran, tek yaptıkları komutanlarının emirlerini yerine getirmiş olup on yedi on sekiz yaşında ailelerin devlete teslim ettiği, devlete emanet ettiği çocuklar terörist olamazlar ve diğerleri terörist olamaz.